Şahıslar adına ilk söz Sakarya Milletvekili Sayın Münir KUTLUATA. Buyurunuz. Buyurunuz hocam.
Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, 675 sıra sayılı kanun teklifi üzerinde söz almış bulunuyorum. Ben bu konudaki düzenleme ihtiyacının çok önemli olduğunu zannettiğim bir boyutuna temas etmek istiyorum. Zamanımın ona yetmeyeceğini biliyorum. Ana hatlarıyla dikkatlerinizi arz etmek istiyorum sayın milletvekilleri. AVM'ler konusunun mahsurları ele alınırken AVM'lerin satış sırasında verdikleri zararlar dolayısıyla esnafla ilgili zararlar üzerinde duruluyor ve esnafın korunmasına yönelik tedbirleri hepimiz arzu ediyoruz. Ancak esnafın zarar görmesi meselesi AVM'ler konusunun ekonomiye verdiği zararın bir sonucu. Çünkü AVM'ler esasen satarken değil, satın alırken ekonomiye zarar veriyorlar. Yani üreticiyi kontrol altında tutuyorlar. Üreticiyi baskı altında tutuyorlar ve üreticileri, sanayiciyi, KOBİ'leri, orta büyüklükteki sanayicileri adeta sebze hali karşısında çaresiz kalan sebze meyve üreticileri pozisyonuna düşürüyor. Nasıl ki orada üreticinin eline para geçmiyor, tüketici ucuza sebze meyve yiyemiyor ama arada bir hal sistemi dönüyor. Aşağı yukarı aynı noktaya gelinmek suretiyle burada ekonominin üretim aşaması büyük tahribat görüyor. Bu gözden uzak tutulduğu sürece bu kanunda da görüldüğü gibi getirilecek düzenlemeler zımnen şunu demektedir. AVM'ler kaçınılmazdır. Esnafla ilgili bazı tedbirler alabilirsek ne kadarını kurtarırsak o kâr. Hayır. AVM'ler Türkiye'de ekonominin üretim ayağını, esas alanı çökerten mahsurlu kurumlar halindedir. Şimdi bakınız, üretim, sonra aracı kuruluşlar, perakendeciler, bunlara dağıtım kanalları filan diyebilirsiniz ilmi olsun diye. Sonra tüketici. Sistem, bizim esnaf dediğimiz perakendecimiz ürünü tüketicinin ayağına götüren yapının asli unsurlarıydı. Şimdi AVM'ler sistemiyle üretici satıcının ayağına gitmektedir. Ürünün ayağına gitmektedir. Böyle olunca üretici devre dışı kalmakta. Dolayısıyla üreticinin devre dışı kaldığı yerde sermaye üretime yönelmiyor. Sermaye bütçe görüşmeleri sırasında söylemiştim. Türkiye'de bu iktidar döneminde sermaye üretime yönelemiyor, spekülatif alanlara gidiyor demiştim. Bunun bir başka görüntüsü, biraz daha masum görünen tarafı büyük sermayenin küçük sermayenin yapabileceği, küçük esnafın yapabileceği, küçük grupların yapabileceği alanlara büyük sermayeyi yığmak suretiyle hem üretimin önünü kesmek hem de küçük sermayeyi devre dışına bırakmak gibi bir sistemin sorumlusu olmuş durumdadırlar. O bakımdan AVM'ler meselesini hele hele şehir estetiğine verdiği zerafet gibi ilkel, nerede kim kullandı bu ifadeyi bilmiyorum, ilkel yaklaşımların çok daha üzücü olduğunu, çok daha az gelişmiş ekonomi mantığını yansıttığını ifade etmek zorundayım. Değerli milletvekilleri, eğer bu yönüyle bakılmazsa AVM'ler, yani aracı kuruluşlar, yani bir takım üretimde değil de satışta marka olmaya çalışan, onu da sadece ülke içinde bunu yapan kuruluşlar, üreticinin karını düşürmek suretiyle onu bir süre istismar edip sonra devre dışı bırakmakta, sonra ithalata yönelmektedir. O yüzden Sayın Bakan burada ifade etti, ürünlerin üzerine üreticinin adını koyduracağız dediniz. O güzel bir şeydir ama çok küçük bir çaredir bu çerçevenin içinde baktığımız zaman. O açıdan meseleye böyle bakmak suretiyle AVM'ler yoluyla bu tahribatın önünün kesilmesi lazımdır. AVM'lere mecbur eden insanlarımız tavuk çiftliklerinde 24 saat ışık yakmak suretiyle yumurtlamak zorunda bırakılan tavuklar gibi çaresiz insanlarımız park, bahçe hizmetleri yetersiz olmadığı için AVM'lere sığınmakta ve devamlı harcama yapmak mecburiyetinde bırakılmaktadırlar. Bu açıdan işin esas
Teşekkür ederim.